Ya öyle değilse? Doktor Muzaffer Kasım şöyle anlatıyor. Akşam üzeri Londra'da bir Arap lokantasına girdik. Garson siparişlerimizi aldıktan sonra misafirlerden birkaç dakikalık izin istedim. Döndüğümde içlerinden biri neredeydin diye sordu. Ben de namaz kılıyordum deyince gülümseyerek sen hala namaz mı kılıyorsun? Sen eskide kalmışsın arkadaşım, ne zamandır kılıyorsun diye sordu. Ben namaz kılmayı 8 yaşımda öğrendim. 9 yaşımdaysa artık ondan ayrılamıyordum. İnşallah da asla ayrılmayacağım dedim. Bana ya öldüğünde cennet, cehennem, sevap, ceza hiçbiri yoksa sen bu namazı, orucu, haccı ne yapacaksın dedi. Ben de hiçbir şey yapmayacağım. Ben Allah'a ibadet ediyorum. Çünkü ibadeti yalnız O hak ediyor. Bu kainat güzelliği kusursuzluğuyla bana sahipsiz olmadığını gösteriyor. Tüm bunlar beni dinsizlikten alıkoyuyor. Misafir cevabım üzerine bana teşekkür etti. Ben peki ya öyle değilse, öldüğünde Allah ve Kur'an'da vaat ettiği şeyler varsa o zaman sen ne yapacaksın diye sordum. Bir müddet gözlerime sessizce baktı ve eğer dediğin gibi kıyamet, cennet, cehennem varsa işte o zaman ben cehenneme, sen de cennete girersin dedi. Yemekten sonra ayrıldık. Bir ay sonra beni aradı ve aynı lokantada buluşmak istediğini söyledi. Buluştuk, el sıkıştık. Aniden bana sarılarak başını omzuma koydu. Ağlıyordu. Sırtını sıvazlayarak neyin var dedim. Seni buraya teşekkür etmek ve cevabımı vermek için davet ettim. 20 yıldan sonra tekrar namaza başladım. Söylediğin şeyler zihnimde hiç durmadan tekrar etti. Ne yemek yiyor ne de uyuyabiliyordum. Ruhumun derinliğine tesir ettin. Sanki ben başka bir insan olmuş, yeni ruhum cesedime tesir etmeye başlamıştı. Bir sükunet kaplamıştı içimi. Vicdanım çok rahattı. İnanmadığım zaman boyunca tüm bu güzelliklerden mahrum kalmıştım. Bu his Allah'ın varlığını bana kesin olarak gösteriyordu. Bu his senin sözlerinden daha tesirliydi dedi. Ona sanırım bu uyarı sili seni tekrar uyandırdı, basiretini açtı dedim. Tam da dediğin gibi oldu canım kardeşim. Sana kalpten teşekkür ederim dedi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.